Mehmetcan. Ders yapmayı çok seviyorum. Musa Kazım Manasır İlkokulu'nda okuyorum.
Denizli'den selamlar. Benim adım Berat. Musa Kazım Manasır İlkokulu'nda okuyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Arkadaşlarımla arkadaşlarımı görmek için çok mut heyecanlıyım.
Merhaba, benim adım Semih Eren, sekiz yaşındayım. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Benim adım Yasin. Musa Kazım Manasır İlkokulu'na gidiyorum. Denizli'de yaşıyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Arkadaşlarımı sabırsızlıkla bekliyorum.
Benim adım Asya. Denizli'de yaşıyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Benim adım Sara. Denizli'de yaşıyorum. sekiz yaşındayım. İkinci sınıfa gidiyorum. Proje etkinliklerini sabırsızlıkla bekliyorum.